Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Zengilan istikametinde Azerbaycan askerlerini ateşe tutan Ermeni mevzileri artık yok. Özellikle size dün bunları anlatmıştım. Şimdi çok daha net, çok daha cesurca, çok daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğiz o topraklarda. Zengezur ve Karabağ bölgesinde. Evet, şu bir gerçek ki şu andaki görüntüler Azerbaycan'a karşı yapılan saygısızlığa net bir cevap içeriyor. Gelin bu görüntülere bakalım. SİHA'larımız iş başında dedik. Topçularımız iş başındaydı. Yani söyledik ve bu durumu her zaman dile getirdik. Yani siz Azerbaycan topraklarını, Azerbaycan'ın öz yerlerini tabii ki önemseyeceksiniz. Ve bu konuda özellikle Azerbaycan'ın öz varlığına kastedenleri ne yapacaksınız? Cezalandıracaksınız. İran kışkırtmasıyla bu saldırılar yapılıyor. Ama bu saldırılara yanıt anında veriliyor ve İran şaşkın. Özellikle bu yapılan kargaşa ve terör Azerbaycan'ın kabiliyetlerini sıfıra indirmek için. Karabağ'da hiçbir zaman Ermeniler akıllanmadı. Özellikle yaptıkları saldırılar, bu kadar yoğun saldırılar tak ettirdi. Özellikle bu görüntülere çok daha iyi bakabiliriz. Evet, bunu şu anda görüyorsunuz. Özellikle buradaki görüntü ve patlamalar her şeyin göstergesi. Burada Ermeni çete üyeleri yaptıkları atışlar ve saldırılardan sonra cezalandırılıyorlar. Yani bu cezalandırmayı çoktan da hak etmişlerdi aslında. Böylelikle gerçekten çok kuvvetli, bir o kadar da önemli bir durum gelişti. Evet, belirtmek istediğimiz hususlar bunlar. Bundan sonraki süreçte özellikle belirtmek istediğimiz mesaj, Ermenilerin rahat durmayacağı ama biz ne kadar sert, ne kadar etkili ve ne kadar geniş yeri kontrol altına alırsak bu kadar sessizleşecekleri. Şu ifademi de yapayım. Örneğin Kelbecer'i aldık ama Ermenistan sınır olduğumuz için Ermenistan'dan devamlı atışlar devam ediyor. Yani birkaç ülkenin kontrolünde olan Ermenistan'da kimin hangi atışı atacağını bilemiyoruz. Yani Ermenistan'da bir güvenlik kuşağının da olması lazım Ermenistan topraklarında. O alanlardan atış yapamamasını sağlayacak bir güvenlik kuşağını oluşturmamız lazım. Yani komşunun kafası yerinde değil. Nerede ne yaptığı, ne koyduğu belli değil. Yani demek istediğim husus şu, Azerbaycan işini şansa bırakmamalı.
Dün yapılanı görün. Tekrar gösterelim. Azerbaycan'ın bayrağı Rus sözde barış gücüne dendi ki, bak ben bayrağımı dikeceğim, sen de sulh gücüyüm diyorsun. Gel bu bayrağı dikerken yanımda ol. Ve Ermeni çete üyeleri Rus sulh gücünün de olduğu, şu anda görüyorsunuz. Rus sözde barış gücünün de orada askerleri var ve bayrak asarken yapılana bakın dikkatle. Evet. Şu anda görüntüler geliyor. Bakın. Bakın. Evet, bakın. Şu anda. Evet, şu anda görüyorsunuz. Evet değerli izleyenler. Tekrar bakalım. Evet, şu anda görüntüler. Baktığınız gibi, evet. İşte bu görüntülerde Rus sözde barış gücü de bu gerçeği iyice görüyor askerleri. Ama tabii ki Rusya'nın genel çıkarları var. Rusya'nın Karabağ'da ayrı bir çıkarı var. Yani bu saldırı yapıldı diye Ermenistan'daki emellerinden ve Ermenistan'a açıkça tavır alacağını sanmayın. Şimdi şuna değineceğim. Özellikle bu bölgede bilebildiğiniz her yerden, Rusların şemsiyesi altında her yerden saldırı yapıyorlar. Bu saldırı da zaten onlardan birisi. Ama bundan sonraki süreçte Azerbaycan bir karar aldı. Savunma Bakanı Sayın Zakir Hasanov savaş durumu ilan etti. Bu savaş durumu tabii ki yapılan son saldırılardan sonra geldi. Yani şunu söylüyor Sayın Zakir Hasanov. Orduya da emri verdi. Diyor ki karşı çıkanı, topraklarımıza mütecaviz hareketler yapanı ve haddini aşan bölgeleri vurun ve ilerleyin. Yani bundan şunu anlıyoruz. Zengezur'da en ufak bir gerginlik ve artık Karabağ'ın çeşitli bölgelerinde ne gerginliği ve saldırısı olursa Azerbaycan ordusu ileri doğru hareket edecek. Yani angajman değişiyor. Şimdi karşılık top atışı yapılıyor. SİHA'lar gidip vuruyor, ayrı. Bundan sonra ordu gidecek oraya. Yani saldırı yapılan bölgelere ordu karadan da gidecek. Ve oraya bayrağı dikecek. Başka çare bırakmadılar.
Zengilan'daki saldırı olunca Ermenistan'ın Dışişleri Bakanı Mirzoyan şu açıklamayı yaptı. Zengezur'la ilgili bizim hiçbir şekilde bir engelimiz yok. Zengezur'la ilgili özellikle buradaki itirazımız, buradaki karşı çıkışımız şu. Zengezur, evet burayı iyi dinleyelim. Zengezur'da evet İran'ın engelleyici olduğunu söylüyoruz. Bizim karşı çıkışımız o yolda bizim de kontrolümüz olsun. Bizim de kontrolümüz dışında bir durum olmasın. Ama şunu soracağız Mirzoyan. Senin de kontrol altında olduğu yerlerde askerlerinin ve polislerin ne yaptığı belli. Senin olman hiç olmaz. Orada olursan o yolun cılkı çıkar. Ama artık İran'ı resmen söyledi. Azerbaycan'la olan muhtelif konularda, çözüm bekleyen konularda ilerleme olması için Türkiye bildiğiniz gibi birçok adım attı. Burada Sayın Bayramov'un Ermenistan Dışişleri Bakanı'na bakışına görürseniz çok daha hak verirsiniz. Sayın Bayramov öyle bir bakıyor ki o suçlarını öyle görmüş ki Ermenilerin, Ermeni Dışişleri Bakanı bükülüm bükülüm kalıyor. Evet böyle. Demek istediğim husus şu. Rusya diyor ki bensiz çözüm olmaz, kargaşa yaptırırım. Yaptırıyor. Ve bunun sonucunda da bölgede ateş durmuyor. Evet, Azerbaycan ordusunun savaş kararı aldığını söyleyelim. Bundan sonraki süreçte bu tür saldırılar ordunun hareket etmesine neden olacak. Sadece top atışı yapalım, SİHA atışı yapalım gibi olmayacak. Böyle diyor Azerbaycan. Evet, bundan sonraki süreçte bakıp göreceğiz neler oluyor. Ama çok çetin geçecek bu dönem. Azerbaycan Hava Yolları'na şu ibare asıldı. Çok hayati değilse İran'a seyahat etmeyin ibaresi asıldı. Ve İran'dan, işte Azerbaycan'dan İran'a geçmek isteyenlere hava yolu hizmeti durduruldu. Yani bu gelişme de çok önemli. Yani İran'ın Zengezur'la ilgili inadı, Azerbaycan'a karşı tutumu, Ermenistan'la yaptığı büyük ittifak, tabii ki bu bölgede Azerbaycan içinde sinirlerin gerilmesine neden olan bir gelişme. Ama şu bir gerçek ki, bundan sonraki dönem Azerbaycan, İran'ın bölgede Azerbaycan üzerindeki tüm emellerini, tüm planlarını sekteye uğratacak adımları atacak. Ama şu var ki Zengezur, işte gördüğünüz bu Zengezur, evet Zengezur önemli bir adım Azerbaycan için. Tekrar söylüyorum, bir insanın soluk borusu neyse, bir insanın oksijen alması neyse, Zengezur koridoru da öyle bir durum.
Evet, öyle bir durum. Bu konuda, evet bu konuda özellikle yapılan adımlar, bu konuda atılan tabii ki tüm çabalar çok önemli. Zengezur Koridoru burada açıldığı takdirde Türkiye, Azerbaycan ve Orta Asya'daki tüm Türkler birleşecek. Bunu Çin, Hindistan, bunu tabii ki Rusya ve İran istemiyor. İran sadece onların görünen yüzü. İran'ın bir de ayrıyeten Türk fobisini defalarca anlattım sizlere. Ama şu bir gerçek ki bundan sonraki süreçte önemli ve etkili adımlar atacağız. Hem masada hem sahada. Bundan sonra bizi izlemeye devam edin dünya. Türkleri izlemeye devam edin. Evet, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.